Zümrüdüanka ağaca geldik.
Şuradan bakmıştık değil mi aslında? Gel fotoğraf.
28 Kasım 2020 Cumartesi saat 13.30 civarı. Teoman Bey, ne diyorsunuz ağaç için?
Allah'ın insanlara verdiği en güzel nimetlerden biri. En önemlisi ama. Yani böyle bir benzerlik olamaz. Bakın yani kolları, ağacın, başı. Yani en ilginci de yani kalbin burada olması, kalp yeri. Yani bunu kimse bir şeyle oymamış, yani kazımamış bunu.
Heh, tamamen doğal
Yani tamamen doğal. Yani hiçbir şey yok.
ve bir de kalbin alt ucu hafif sivri olur ya, o yumurta sivriliği yeri de orada.
Evet. Ya çok ilginç yani. Gerçekten inanılmaz ya.
Ve başka bir şey daha gösterelim mi size? Lütfen önünde o çökün.
Hı hı. Tamam.
Çökün. Aa, hayır, tam karşısında şöyle bakın.
Ya. Ha, böyle bakmak için tamam, okey.
Hatta şuraya gelin. Tam şurada durun.
Tamam.
Oturun. Oturun, oturun, oturun.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir anka kafası mı? Şu ankanın kafası, gözü gözü mü?
Aa, gerçekten ya. Değil mi? Orada bir baş ve iki tane göz var.
Ha.
Vay.
Peki şuraya biz kalbi koyuyorduk. O zaman bu da ne?
Evet.
Üçüncü göz.
Evet.
Ve bir de kalp gözü olmuş oluyor. Bunun üçüncü gözü ve kalp gözü.
Aa. Ben böyle hiç düşünmemiştim, doğru.
Evet.
Eşiniz gördü mü? Fark etti mi?
Смотри, это голова.
Kalbin yerini gördük ama
Şuradaki kafayı fark.
Это птица. Это голова, это глаза, глаза. Да, другое три глаза. Понимаешь? Да. Kalp var ya orada, kalp koyuyorsun oraya. Kalp gözü.
Hadi o zaman şu kalpleri... <laughs>
Evet.
kalplerimizi mi?
Haydi.
Oh.
Elmas.
Ben olsun 5 tane kalp koydum.
Arabadan bıraktın kalplerini. Tamam. Tamam.
Ha, işte kalp gözü açıldı.
Ay, ay, ay inşallah.
Koy babacığım onu. Bravo sana.
Hepimizinki koyalım mı?
Oraya git, senin fotoğrafını çekeyim. Orada dur. Elmas.
Elmas sana diyor.
Senin fotoğrafını.
Ha. Ha. Gözüne dokundun. Glaza.
Ben de lütfen.
Evet.
Çekelim
Fotoğraf çekelim.
Evet.
Ve başka bir şey daha.
Evet.
Bu bizimle konuştuğunu ifade etmek için tam dudak kısmından bakın sakız akıyor. Her zaman oradan sakız çıkıyor. Ne zaman geldiysek hep sakızı gördük. Sürekli bizimle canlı konuştuğunu ifade ediyor. Ve burası yaklaşık dudak kısmına, ağzına denk geliyor.
Evet.
Omuzlarına bakın.
Evet.
Omuz.
Dışa bak burası.
Dokunmak istiyorum.
Omuz şurası.
Bu zaten daha çok böyle ilgimi çekti benim.
Evet.
Omuz, evet şöyle.
Aynen şu. Şöyle.
Bu da koltuk altı arkadaşlar. Ve
Böyle.
sırtından bir bakın, daha net belli oluyor sırt.
Baba burada bir şey var.
Bak. Böyle kalmış.
Ve insan öyle yapınca bizim koltuk altımız çıkıyor değil mi?
Evet.
Lütfen gel baksana.
Onda kanat var.
Koltuğun altı kanat.
Kanat.
Heh, orası da kanat kısmı.
Evet. Kanatları da görünüyor.
Baba bu çim gibi yer mi?
Haydi Elmas, bin atını Zümrüdü Anka'ya uçursun seni.
Haydi. Yakala. Yakala. Sarıl.
Elmas bile kanatlık yapar artık. Bundan falan da çocuk.
Sen Zümrüdüanka oldun Elmas. Evet.
Sen nerede daha
Zümrüdüanka mısın hala?
Zaten Zümrüdü Anka'yım.
Evet.
Nerelere uçmak istersin?
Ukrayna.
Ukrayna'ya uçacaksın. Ukrayna'nın hangi şehrine?
Odessa.
Odessa.
Odessa'ya.
Provokant.
Korgan.
Kropinevski.
Kapışne.
Odiseya. Ve bunun hani dedim ya, siz bir heykel yapsanız Mensesbil Dağı'nda koyacak yer seçseniz, buradan daha uygun bir yer seçmezsiniz.
En zirve burası.
Zirve, bir de insanlar geldiğinde kolaylıkla görebilsinler diye.
Baba burada kalbi var. Anka kuşun kocaman kalbi var.
Ha, bir de o açıdan bakalım, bu taş kalp mi diye.
O taraftan hiç düşünmedik.
Evet, Elmas bak. Güzel bir şey gördüm.
Şu an kalbe benzemiyor.
Evet.
Ama aslında sanki biraz şu tarafa doğru genişlese kalp, burası kalbin alt kısmı. Yanı, bu tam bir yarım kalp. Kalbin tam yarısı.
Evet. Diğer yarısı. Hı hı.
Galiba bu sağ yarısı, sol yarısı eksik.
Sol yarısı kimde kaldı?
Değil mi? O tarafı.
Evet.
Ha. Ya ne güzel çocuk, herkesi dinlemek ne kadar güzel.
Değil mi?
Bak çocuk diye hani dinlememezlik etseydik bulamayacak.
Değil mi? Değil mi hocam? Evet. Kalbin diğer yarısı.
Kalbin diğer yarısı. Fatma Hanım sen gördün mü şunu?
Evet, evet.
Bak şu kalbin, git oradan bak daha iyi görürsünüz.
Evet. Aynen.
Yani tam yarısı bir tarafı yok.
Şöyle, evet. Aynen.
Bir de kim bunu buraya getirip koyuyor Allah'ını seversen.
Değil mi?
Yani ben
Babacığım bak burada renkli bir şey var.
Arkadaşlar burada Zümrüdüanka'nın kalbi dikey olarak ikiye bölünmüş. Ve kalbin sağ tarafı burada, sol tarafı yok.
Baba.
Ağaçta da hani göğüs boşluğunun sol tarafı yok. Ve buradan sonrasında ne var? Gel bak Fatma Hanım. Hani dedim ya dağın neresine koyarsınız diye. Bakın dağın neresindeyiz. Bir sanat eseri, bir şaheser işte getirir.
En zirvesi.
Korkuyorum. Taşlar.
Her gün bir şey keşfediyoruz. Bugün kalbin yarısının orada olduğunu, diğer yarısının orada olmadığını gördük.
Gözlerimle bir şey gördüm.
Elmas, sen onu nasıl kalbi benzetebildin? Benziyor muydu?
Geldiğimden beri kalp olduğunu düşünüyorum.
İçinden geldi.
Geldiğimden beri kalp olduğunu düşünüyorum diyor.
Bir de onu kalbe benzetmek zor çünkü dikey duruyor.
Evet.
İşte arkadaşlar siz bir kalbi Zümrüdüanka'nın göğüs boşluğuna koymak isterseniz sonra her şey kendiliğinden açılır. Dünyanın en güzel ağacı, zümrüdüanka ağacı. İşte tam şurada bakın.
Hadi davay.
Ha, zümrüdüanka ağacı. İşte koyacağınız en güzel yer orası. Hiçbir şey tesadüf değil.
Bir de buradan, bir de buradan al. Böyle ama şey yap. Neden al? Burası.
Ve güneş şuradan doğuyor arkadaşlar. Bakın orası da bir Kaf Dağı.